Çok çok teşekkür ediyorum. Şeref duyu, duydum burada olmaktan bu önemli kent ve mekanda ve Seyyid Ali Sultan'ın manevi huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Tüm bu etkinlik için emek sarf edenlere. Rumeli Deyişleri genel konusunu belirlemiştik Ahmet Taşkın hocamla. Ben onun içini biraz daha e, Yeniçeri Bektaşi aşıklarla doldurmayı tercih ettim. Ve e, onlarla alakalı birkaç e, size ayrıntı takdim etmeye çalışacağım on dakikalık süre içerisinde. Şimdi e, o yüzden kısaca hızla özetlemeye çalışıyorum. Her e, buradaki slaytı gözden geçirecek fırsatımız belki olmayacak ama biliyorsunuz hani Yeniçerilik ve Bektaşilik ilişkisi, işte değerli Fahri Maden Üstadımız da burada, pek çok araştırmacı burada. Ee, oldukça hani Yeniçeriliğin kuruluş döneminden itibaren oradaki manevi örgütlenmeyi sağlamak ve Yeniçerilerin e, liderliğindeki o e, örgütlenme yapısındaki inanç kısmını e, öne çıkarabilmek adına e, tasarlanan bir birliktelik. E, burada bizim için tabii en enteresan olan tarafı yine müzikle alakalı olan kısmı. Yani özellikle e, Bektaşilik geleneğinin zaten inançsal hani e, edim ve uygulamalarının temel özelliği hepinizin bildiği gibi müzik üzerinden aktarılıyor. Burada Yeniçeri Bektaşi aşıklar ya da ocak şairleri dediğimiz genel literatürde aşıklar, buna ek olarak bir de şahitlik ve tarihçilik ya da benim daha çok tercih ettiğim tabirle vakanüvislik e, işlevini de ekliyorlar. E, hatta Yeniçerilerin bunlarla alakalı bir e, ayrı bir kısmı olduğu e, ve bu e, kısma Aşıklar Ocağı yine ismi verildiği de yine bazı kaynaklarda gözlemleniyor ama çok çok açık değil bu ayrıntı. Ve bu kısımda tamamıyla e, Bektaşi aşıklar barınıyor ve e, orduyla beraber gittikleri seferlerde veya vakalarda oradaki e, işte gördüklerine şahit olup bunları deyişlerine aktarıyorlar. Reis. Bu arada Arnavut kökenli bir Hristiyan Murat Reis. E, ve enteresandır ki şöyle e, yapalım hemen. E, bin altı yüz dokuzda vefat ediyor, Rodos'a gömülüyor ve şu anda da işte yine değerli hocalarım çok daha iyi bilir, türbesi şu an bir Bektaşi tekkesi ve haziresinde Osmanlı dönemine dair en önemli mezarlık bulunuyor. Yani şu an bir Bektaşi ulusu olarak biliniyor bu Koca Gazi Murat Reis. İşin bizim açımızdan enteresan tarafı, benim e, hani müzikolojiyle, müzik tarihiyle ilgili çalışmalarımda e, Bize yansıyan on yedinci yüzyıl e, mecmuaları içinde bize türküleri yansıtan en eski nota mecmuası olan Ali Ufki Bey'in, e, Polonya asıllı Ali Ufki Bey sarayda tercüman olarak çalışıyor. Onun mecmuasında şans eseri Murat Reis'e dair bir e, türküye, bir deyişe e, denk gelmem oldu. E, sanırım şu gördüğünüz deyiş bizim bütün Alevi Bektaşi repertuarı için notasıyla beraber yazıya geçirilmiş en eski deyiş olmalı. Murat Reis Reis, Aydur hey gaziler, hazır olun vaktinize, Hazreti Ali Düldül'e bindiği günlerdir bugün sözleriyle başlayan, Al, al, al hayali hurdahaş olup şehit olur gaziler, analar oğul deyip aldığı günlerdir bugün sözleriyle başlayan deyiş sanırım bütün bu repertuarın notaya geçirilmiş en eski deyişi ve tarihleyebildiğimiz, bakın dikkat ederseniz bin beş yüz ellilerden sonra olan bir deyiş bu. Çünkü Murat Reis'in yaşadığı dönem belli. Dolayısıyla on altıncı yüzyıla ait notası olan en eski türkümüz ve deyişimiz olarak gözükebilir bu. Başka bir tesadüf, geçen sene Hacı Bektaş Veli Yılı ile ilgili çalışırken de kıymetli üstadımız, büyüğümüz Abdülbaki Gölpınarlı'nın o meşhur e, Alevi Bektaşi Nefesleri eseriyle ilgili çalışırken bu eserin ilk baskısına ulaşma fırsatım oldu ve onun arkasındaki notaların ikinci baskıda başka notasyonlarla, yani konservatuvar derlemeleriyle yer değiştiğini esasında fark ettik. Belgeler de böyle söylüyor ve enteresandır ki orada da e, Murat Reis'e ve bu e, Urum erenleri, Cezayir erleri hani bağlantısına dair, çünkü hemen hemen her nefeste bu e, Gark Ocağı şairlerinin Urum erenlerine gönderme yapılıyor. Çünkü hepsi bu taraftan yetişmiş Bektaşi menşeili e, önderler, kişiler e, ve Yeniçeri erleri. E, ve Abdülbaki Gölpınarlı ki İstanbul Bektaşi erkanını hani en son yürüten biliyorsunuz ki önderlerden, dedelerden biri Abdülbaki Gölpınarlı ve o alana hakimiyeti malum ve onun notlarındaki sonraya sirayet etmemiş bu notlar, o ilk baskıda kalmış, yine Gark Ocağı erlerine dair Cezayir erenleri e, diye tabir ettiği Gark Ocağı erlerine dair bir nefesle karşılaşmak ve bu nefesi de tekrar yayınlamış olmak bize büyük bir e, heyecan verdi, keyif verdi. Dolayısıyla halen on dokuzuncu yüzyıl Bektaşilerinin, İstanbul'daki Bektaşilerin hatırasında da on altıncı yüzyıl Gark Ocağı şairlerinin etkisinin ne kadar büyük olduğunu görüyoruz. Yani buradan yayılan o irfan ağı hem büyük bir coğrafyaya hem de bir tarihsel derinliğe çok güçlü şekilde sirayet etmiş bulunuyor. E, müsaade ederseniz şunların hani bir kısmını size seslendirmiş olayım, o irfanı tekrar canlandırmak için, onu da bitireyim. Sanırım iki üç dakikam var değil mi? Uygundur. Evet, bu deyişi e, kısaca Bu imiş korsan gemisi, Mısır'ın yolunu keser. Kerbela'da şehit oldu İmam Hüseyin Hasan. Aldık kafirin gemisin şükür, kaldık sağ esen. Cezayirli Şenoğlu güldüğü günlerdir bugün. Cezayirli Şenoğlu güldüğü günlerdir bugün. Çok teşekkür ederim. Bu on altıncı yüzyıldan belgeli bir deyişti. O notaya uygun olarak çalmaya gayret ettik. Tabii ki hani, e, o notasyonun getirdiği bugüne kadar gelen enstrümanlar açısından da bazı farklılıklar var. Ali Ulvi'nin bazı notasyonlarda kendi tasarruflarını kullandığını tahmin ediyoruz. Hani ufak tadilatlar yapmak gerekiyor ama aslına sadık kalarak çalmaya gayret ettik. E, bu da e, Abdülbaki Hoca'nın kendi el yazısından notaya alınan ve kendi sesinden notaya alınan yine meşhur, o dönemin meşhur notası. Gurbet ilde neler geldi başıma aman aman. Gurbet ilde neler geldi başıma aman aman. Cezayir erenleri gel yetiş dur. Cezayir erenleri gel yetiş dur.
Kusura bakmayın, sesimi mazur görün. <laughs> Sabah onun için özür dileyerek Hüseyin Hocam'ın da affına sığınarak söyledim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Cenk hocamıza teşekkür ediyoruz. Ben sözü hocama bırakıyorum.
Ben de tüm hazırını saygıyla selamlıyorum. Ee, konuşmacıyı takdim etmeden önce küçük bir e, anı anlatmak istiyorum izin verirseniz. Ee, geçmişte bir, bir ara e, bir Mevlevi büyüğümü e, Urfa'da Hayati Harrani Hazretlerini ziyarete götürmüştüm. Orada kendisine dedim ki, e, tasavvuf literatüründe dört tane büyük öldükten sonra da tasavvuf, tasarrufu devam eden, e, etkisi devam eden e, büyükler zikredilir. Onlardan birisi demiştim. O da demişti ki, evladım hepsininki devam ediyor demişti. Bugün burada bu güzel topluluğu seyrettiğim zaman e, Seyit Ali Sultan'ın tasarrufunun devamını canlı olarak müşahede ediyorum. E, bugün Balkanlarda Türk varlığının devamının hamisi gibi, e, muhafızı gibi e, bütün Balkan Müslümanlarını bir araya getiren, e, canlı bir şekilde varlığını devam ettiren, kültürlerinin devamında katkı sağlayan bir büyüğümüzü anmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. E, onun etkisinin alanlarından birisi olan e, nefeslerinden e, bize Sayın e, Doçent Doktor Hüseyin Yaltırık Hocam, Türkiye, Türkiye Trakya'da Seyit Ali Sultan Nefesleri e, başlığıyla e, bir sunum yapacaklar. Kendilerini takdim ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, saygıdeğer katılımcılar, saygıdeğer konuklar, on dakika süre içerisinde ben de olabildiğince kısaltmış olarak çalışmamdan size örnekler vermek istiyorum. Peki ne yapmışız? Trakya'da Seyit Ali Sultan Süreği'nde nefesler ve semahlardan bahsedeceğiz. Peki bunlar nelerdir? <clears throat> Çok teşekkür ediyorum hocam, sağ olun. Bunlar nelerdir? Bunları sırayla bakacağız. Fakat Seyit Ali Sultan'la ilgili olarak ocak-sürek ilişkisi vardır. Ocaktır. Trakya'dakiler sürektir. Ee, ocak da denebiliyor. Nefeslerimize, yani Trakya'daki Seyit Ali Sultan e, özellikle Edirne ve Uzunköprü e, Eksenindeki e, nefeslere Kur'an da denebiliyor. O bizi şaşırtmasın. Kur'an-ı Kerim okunan anlamında olduğu için orada nefes Kur'an olarak da anlanılıyor. Eşlik sazı olarak da bağlama. Buradaki bağlamalar, şu bilmiyorum görebiliyor muyuz rahatlıkla? Maalesef onu büyütüp daha fazla yürütemiyorum buradan. Ama gördüklerimizde şu gördüğünüz bağlama e, yukarıda, yani Seçek Yaylası'nda büyük meydandaki saklanan, korunan büyük bir e, bağlama. Onun yanında da daha küçük olan şurada işaretliyorum. E, küçük bir bağlama. Ona da Bulgari diyebiliyorlar. İşte e, cura gibi bir saz. Büyüklüğünün ölçüsünü o günkü nasıl yapacağız onu bilmediğim için bu farklı sistem büyütelim onu. Evet. Öyle yapalım. Tamam. Evet olur. Böyle daha buradan yürütürüz. Tamam. Herhalde şu. Biraz daha büyükçe görüyoruz burada. E, karşılaştırmak için de o günkü nüfus cüzdanımı koydum yan tarafına ki görebilirsiniz de diye nüfus cüzdanıyla standart o günkü nüfus cüzdanıyla karşılaştıralım. Peki geçtik. Müzik türü olarak bu tür müzikleri biz nasıl adlandırıyoruz? Bunları biz genel olarak tasavvufi halk müziği, yani Türk halk müziğinin tasavvufi halk müziği çerçevesinde değerlendiriyoruz. Nefes, Kur'an tasnifine örnek vermek istiyorum. Özellikle bu çalışmada bu tasnif denemesi ile bu tasnif denemesinde yer alan nefeslerin ve semahların bir e, kalıp ezgi örneklerini de sunmak istiyorum. Şimdi konularına göre Cuvaz'dır, Nevruz'dur, Matem'dir, e, Yeni Talip'tir. E, bir de işte müzik, usul, ezgi yapısına göre bunları tasnif edebiliyoruz. Müzik yani ezgi ve usul yapısına göre nefesleri, oturak nefesleri ve sema nefesleri olarak ayırabiliyoruz. Oturak nefesleri malum oturarak e, söylenen, e, herhangi bir harekete tabi olmayan nefesler için bunu kullanıyoruz ve bunların da bir kalıp ezgileri içerisinde toplandığını görüyoruz. Mesela adını koymadık ama e, ki birinci tip ezgi kalıbına örnekler baskın kalıptır bu. Yani en çok kullanan, kullanılan, örnek sayısı çok olan aynı ezgi, üzerindeki şiirler farklı. Mesela Muhammed Ali'yi candan sevenler ya da seyreyledim vücudumun şehrini. İlk evvel şu cihan yaratılmadan Osman Babamın dergahını sorarsan, Gayıp Babamın yerleri baklala kaldı. Gözleyi gözleyi gözüm dört oldu gibi Kayıp Baba nefesleri bunlardan örnektir. İkinci tip ezgi kalıbı örnekleri de Abdal Musa Sultan Ceylan geldi, Muhammed Ali'dir Gaziler başı.
Bir diğer ezgi kalıbını tespit ettik. Onda da e, dört kapı içinde bir şehir gördüm, hak dedim iptida dergaha vardım gibi e, nefeslerdir. Bir de e, hiçbir bunlara girmeyen fakat kendi başına, kendi e, ezgisi içinde söylenen bağımsız e, farklı ezgilerde söylenen diğer nefesler ya da Kur'anlar vardır dedik.
İstifade etmiştir diye umuyorum. Ee, şimdi de e, biraz önce e, şeye girerken, e, oturumu sunmaya girerken e, demiştim ki bu Balkanlardaki birliği, beraberlik, kültürü, inancı e, yaşatan, e, yaşatarak tasarrufuna devam eden e, Büyük Veli Seyyid Ali Sultan'ın e, gösterdiğini söylemiştim. Nitekim bunun en güzel göstergelerinden birisi de e, şimdi kendisini dinleyeceğimiz e, Sayın e, Doktor Rumyana Margareta Hanımefendi'nin e, Bulgaristan arşivlerindeki Alevi Bektaşi müzik kayıtlarını bize e, takdim edecekler. Kendilerini e, kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar.
Şimdi e, en başta dinlemiş olduğumuz, her şeyden önce şunu söyleyelim, bu şarkı ifadesi genel olarak mesela herhangi bir ülkenin halk şarkısı içinde şarkı diyorlar. Bu dinlediklerimiz şarkı değil, yani Türklerin anladığı anlamda şarkı değil. Şarkı bir formdur, onun müzikal formu farklıdır. Dinlediklerimiz deyiştir, nefestir, yani bildiğimiz e, aşık edebiyatı içerisinde ama Balkanlardaki e, icralarıdır, örnekleridir. Dinlediğimiz ve üzerinde dört tane teli olan sazla ilgili hemen oradan küçük bir açıklama yapayım. Bu sazın adı şimdi bizde söylenmeyen bozuk sazıdır. Bozuk düzen dedikleri zaman, hani sazda bozuk düzen dedikleri zaman olur. E, bugün içinde milli sınırlar içerisinde bulunduğumuz Yunanistan'da da ki buzuki de bu bozuktan gelmiştir. Yani bizim bozuk oldu burada buzuki. Orada ise yani Yunan şeyde Bulgaristan'da hala bozuk olarak çalıyorlar. Kim çalıyor? Sevar'da gittiğimiz zaman Caferler köyünde e, bundan birkaç sene önce bozuk çalan, yani bozuk sazını çalan çok değerli bir e, ustayla karşılaştık. Dört tane teli var üzerinde ve o telle bize nefesler söylemişti. Sadece kendi değil, bacılar da söylemişti. Yani çalınan saz bozuk birinci dinlediğimizde. Diğer dinlediklerimizde uzun hava, kendisi de söyledi zaten, uzun hava tipinde şey olmayan, ritmi, usulü olmayan fakat belli kalıbı olan, aynı kalıpla bir sonrakini de söyledi. Gördüğümüz gibi ezgi kalıbı orada da çıktı karşımıza. Belli bir kalıp var, o kalıbın içerisine bir şiir düşüyor. Başka bir e, ezgi oluyor, şey oluyor, nefes oluyor diyelim. E, bir başka ya da deyiş oluyor. Aynı e, ezginin üzerine bir başka şiir konuyor.
başka bir nefes oluyor. İşte az önce dinlediğimiz ezgi kalıplarından dikkat edin. İki tanesi birbirine, son iki tanesi aynı ezgi kalıbıydı ve uzun hava tipi. Şimdi ilginçtir. Uzun hava tipinde, yani kırık hava dediğimiz tiplerde, semahlar gibi usulleri olan ezgiler, nefesler, semahlar biliniyor ama uzun havalar çok az biliniyor. Yani Türk halk müziğindeki uzun havalar gibi olan ama aşık tarzında bizim Bektaş Alevi kültüründeki uzun havalar çok fazla araştırılmış değil. Bunların ilk örneklerini hemen hemen biz verdik. İşte iki binli yıllarda yayınlamış olduğumuz Kültür Bakanlığı'ndaki kitap, bir de T R T'de yayınlamış olduğumuz kitapta Seyyid Ali Sultan haricinde Balım Sultan Erkan'ı güden yerlerde rastladık ve bunların örneklerini, notalarını yazıp verdik. Fakat Seyyid Ali Sultan, yani Trakya'daki Seyyid Ali Sultan süreğinde fazla araştırma yapamadığımız, fazla zamanımız olamadığı için o konularla ilgili fazla itiraf ederim ki yapamadık. Muhakkak vardı. Hatta şimdi Ali Osman Demir galiba bir zakirimiz vardı. Son zamanlarda kafasına göre uzun havalar yazıyor. Anadolu'daki uzun havaların de, bir anlamda etkisinde kalarak, ona özenerek belki, belki burada öyle bir ezgi kalıbı olmadığı için oradan ödünç alıp üzerine bunu yapıyor. Doğru değil ama yapıyor. Şimdi özetle söylemek istediğim, bu dinlediğimiz ezgiler çok kıymetli. Yıl itibariyle çok eski yıllarda Bulgaristan'daki Türk varlığının ezgilerinin tespit edilmesi açısından çok kayda değer. Çalınan sazın tınısı, üzerindeki e, tel sayısı ve ezgi, ezgi tipleri. Mesela Hicaz makamını duyduk burada. Hicaz makamında örnekler var dinlediğimiz ezgiler içerisinde. Diğer makamlardan da var. Demek ki derli toplu araştırma yapılması gerekiyor bu konularla da ilgili olarak. Bulgaristan'daki yaptığım çalışmaları bile ne yazık ki ben yayınlayamadım. Yani bir proje, bir çalışma olmadı. Hatta bir adım atalım dedik oralarla ilgili bir çalışma yapalım, buralarda bir üniversitede bulunalım ama nasip olmadı. Fakat derlenmiş, kaydedilmiş örnekler çok önemlidir. Onlar zaten saklanıyor. Belki bir gün bir başka sempozyumda bir yerde yayınlarız. Teşekkür ediyorum.